Hatta yatırımcımız da bize şey demişti, siz de Türkiye'deki emlakçılar gibi buradan yol geçecek diyorsunuz demişti. Burada kentsel dönüşüm bölgelerinde yatırım yapan yatırımcılar o bölgeler yeni bir trend bölgesi olduğu için o trendten de ekstra bir para kazandıkları bir sahneye çıkıyor karşımıza. Biz orayı ilk sattığımız aşamada orası veya sizlerle kredilendirdiğimiz aşamada orası rakamsal olarak daha aşağıda bir rakamdaydı.
Evet.
Şehir oraya gelince orada rakamlar da bir anda yükseldi.
Yani bunu görmek için zaten fazla uzağa bakmak gerekmiyor.
Tabii.
Olimpiyatlar Londra'ya geldi ve Commonwealth oyunları da Manchester'a geldi. Onların yarattığı rejenerasyon ve de kentsel dönüşüm projelerine bakarsak bunların çoğu zaten 2007 ile 2012 arasında yapılmıştı. Onların şu andaki konumuna bakarsak bunlar zaten ciddi bir yükseliş yaşandı. Tabii ortak vergi anlaşmaları var İngiltere'nin çoğu ülkeyle, Türkiye'yle de aynı bu şekilde.
Hı hı.
Yani verasetinizi orada da ödeyebilirsiniz. Başka ülkede kalıyorsanız orada da ödeyebilirsiniz.
Hı hı. Bülent Bey, benim orada mesela yatırımcılarımla bizim dikkatimizi çeken ve de tecrübe ettiğimiz bir konu şu var. Biz Hesfitch projesinde yapmış olduğumuz yatırımlardan bir tanesinde 330 bin pound'a yatırımcımız yatırımını yaptı.
Evet.
Biz yatırımı yapacağı zaman demiştik ki buradan Elizabeth Line geçecek. Hatta yatırımcımız da bize şey demişti, siz de Türkiye'deki emlakçılar gibi buradan yol geçecek diyorsunuz demişti. Efendime söyleyeyim ama bizim hani dediğimiz hani bu bölge bir kentsel dönüşüm bölgesidir. Bu planlar belediyelerin, council'ların planları, şehir planlarında aşikar vardır.
Evet. Evet.
Burası kentsel dönüşüm olacağı zaman sadece bir bina değil, bölgenin tamamında bir kentsel dönüşüm aksiyonu alınmaktadır. Dolayısıyla buna paralel de oradan Elizabeth Line geçtiğinde tam o projenin önünden geçmişti ve otomatikman o proje 100 bin pound daha üzerine artıp şu anda güncel rakamları 430 bin hatta 450 bin poundlara çıktığında şimdi normalde sizler de hani söyleyeceğimi doğrulayacaksınızdır.
Tabii. Hı hı.
İngiltere'de Türkiye'deki gibi çok uçuk minik evler şey yapmaz, değer kazanmaz. Yani olsun olsun yılda normal stabil olan bir gayrimenkul o %10 falan değer kazanır.
Evet.
Yani belki. Ama burada kentsel dönüşüm bölgelerinde yatırım yapan yatırımcılar o bölgeler yeni bir trend bölgesi olduğu için o trendten de ekstra bir para kazandıkları bir sahneye çıkıyor karşımıza istesek de istemesek de. Çünkü normal şartlarda orası fabrika sahasıydı.
Evet.
Efendime söyleyeyim Nestle'nin çikolata fabrikasının olduğu bir alandı. Kodak fabrikasının fabrika alanıydı. Normalde şehirde veya yerleşim alanı değildi ama bir anda oraya şehir geldi, yol geldi, otobüs geldi, metro geldi. Biz orayı ilk sattığımız aşamada orası veya sizlerle kredilendirdiğimiz aşamada orası rakamsal olarak daha aşağıda bir rakamdaydı.
Evet.
Şehir oraya gelince orada rakamlar da bir anda yükseldi.
Evet. Yani bunu görmek için zaten fazla uzağa bakmak gerekmiyor.
Tabii.
Olimpiyatlar Londra'ya geldi ve Commonwealth oyunları da Manchester'a geldi. Onların yarattığı rejenerasyon ve de kentsel dönüşüm projelerine bakarsak Bunların çoğu zaten 2007 ile 2012 arasında yapılmıştı. Onların şu andaki konumuna bakarsak bunlar zaten ciddi bir yükseliş yaşandı bunlarda.
Kesinlikle çok çok doğru bir şey referans verdiniz. Biz aynı şekilde biz de Manchester bölgesinde de işlem yapıyoruz. Manchester bölgesinde bir yıl önce, 2 yıl önce müşterilerimize verdiğimiz rakamları şu anda verebiliyor olmamız imkansız.
Evet, evet,
Şu anda veya bir yıl önce, 2 yıl önce orada gayrimenkul yatırımı yapmış, Manchester bölgesinde gayrimenkul yatırımları yapmış yatırımcılarımız şu anda gayrimenkul yatırımı aynı fiyatlara yapmaları da imkansız. Bir de Türk yatırımcısının şöyle güzel bir şeyi var.
evet,
Artı avantajı var. Mesela az önce söylediğimiz Hesfilch projesine yatırım yapan yatırımcımız sterlin 17 lirayken oradan işlem yaptı 330 bin pound'dan.
evet,
Şu anda oldu 430 bin pound orası veya 450 bin pound oldu. Otomatik 100 bin pound şu an almış olduğu gayrimenkul yukarı çıktı ama sterlin 45 lira oldu.
evet,
Şimdi hepsini TL'ye çevirdiğimizde karşımıza çok enteresan bir kar marjı çıkıyor.
evet.
Ondan sonra burada krediyle de aldığında avantajlı, nakit parayla da aldığında avantajlı olarak. Yani biz en azından doğru bir işleme vesile olduğumuza inanıyoruz. Bilmiyorum sizin öngörünüz nedir?
Ben onu profesyonel yatırımcılara bırakıyorum. Onun mesela verimli ya da verimli olmadığını ama tabii eğer bir kendim şahsi bir yatırımcı olarak bakarsam tabii benim için de ciddi bir yatırım olur.
Evet. Hı hı.
Hatta ben gelirimin İngiltere'de kazandığıma rağmen yine de iyi bir yatırım olur.
Hı hı. Ben şu yandan çok mutluyum. Şu andan çok mutluyum. Benim Türkiye'de temas kurduğum zaten birçok yatırımcı artık Londra sahalarına geçip Londra sahalarında gayrimenkul yatırımına çıkmış yatırımcılar ise zaten yatırım olarak, finans olarak hem bilgiye sahip hem uluslararası gayrimenkul yatırımları veya uluslararası finans okuryazarlığı çok yüksek insanlar oluyorlar.
Evet.
Ve gerçekten bazen bizim bile hesap edemediğimiz kestirmeleri onlar yakalayabiliyorlar. Dolayısıyla o bantta yatırımcıları en azından kendi yatırımcılarımdan çok mutluyum.
Evet. Şöyle yani bizim Türk, yani Türkler değil diğer yabancıların da Londra'ya biraz dönmesinin en büyük nedenlerinden biri Amerika'nın yaptığı bu veraset kanunlarından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Tabii bunun için de detaylı bilgileri de bunun da spesifik olarak ilgilenen danışmanlara danışabilirsiniz. Ama bundan dolayı Türkler ve diğer yabancılar Londra'ya daha fazla akın etmeye başladı.
Hı hı.
Londra'dan belli sektörün, belli ülkelerin ayrılması, diğer ülkelerin geri gelmesini bir şekilde
Londra'da veraset işleri daha mı kolay oluyor?
daha kolay olmuyor. Tabii ortak vergi anlaşmaları var İngiltere'nin çoğu ülkeyle. Türkiye'yle de aynı bu şekilde.
Hı hı.
Yani verasetinizi orada da ödeyebilirsiniz. Başka ülkede kalıyorsunuz, orada da ödeyebilirsiniz diye biliyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bunu profesyonelde konuşmaları şahsi açıdan daha mantıklı olur müşterilerimizin.
Evet. Evet. Bir de Bülent Bey, sizinle Londra'da yaşayan, gerek şu anda hala yasal süreçleri devam eden, gerekse bu yasal süreçleri bitmiş olan Birçok yurttaşımız ve Ankara Anlaşmalı orada yaşayan yurttaşlarımız var.
Evet. Evet.
Bu arkadaşlarımızdan bize genelde İngiltere'de, çünkü bu profiller düzenli olarak vergilerini ödemek zorundalar, düzenli olarak faturalar kesmek zorundalar, düzenli olarak iş yapmak zorundalar. Bunları yapmazlarsa zaten İngiltere'de var olamıyorlar. Bunları yaptıkları için belirli bir vergiler ödüyorlar, belirli bir süre geçiyorlar ve birçoğu da 5 yılını tamamladı şu anda İngiltere'de. Ve ben İngiltere'de bir ev alabilir miyim acaba konusu gerçekten hepsinin büyük bir soru işareti ve nedendir bilmiyorum ama hiçbiri de bir mortgage danışmanıyla temas kurmaya da çekiniyor.
Evet.
Öyle bir pozisyon var. Bu arkadaşlarımız gerçekten İngiltere'de 5 yıldan beri ödedikleri vergilerle, oluşturdukları finansal kaynaklarla bir ev sahibi olabilirler mi?
Tabii olabilirler. Ben onlara verebileceğimiz en önemli mesaj şu. Arkadaşınızı dinlemeyin ne olur.
Evet.
Arkadaşınızı dinlerseniz bence İngiltere'de ev sahibi olmanız çok zor olur. Çünkü herkesin konumu tamamen farklı. Sizin konumunuz gerçekten çok iyi olabilir. Sizin konumunuz verginizi düzenli ödüyor olabilirsiniz. Depozitonuzu kendiniz öz kaynaklarınızı biriktirmiş olabilirsiniz veya bir aile ferdinden size hediye olarak verilmiş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Eğer böyle bilirseniz bence mortgage danışmanıyla kesinlikle konuşun ve de opsiyonlarınızı en azından bir yol haritası çizin beraberce ve bu yol haritasını beraberce takip edin.
Bir plan oluşturalım. Hı hı.
Bu çok önemli. Tabii henüz yolun başında olan bu Ankara Anlaşması'nın mesela son 3 sene içerisinde yapmış olan kişiler kesinlikle mali hesaplamalarını çok iyi yapmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem oturum alma açısından eminim böyle.
Evet.
Aynı zamanda bunu oturum amaçlı kullandıysa muhtemelen kredi amaçlı da kullanabilecekler. İngiltere'de yaşayan biri normalde %5, %10 depozito ile çok rahatlıkla ev alabilir.
Hı hı.
Ve bunlar içerisinde Ankara Anlaşmalı müşterilerimizin çoğuna biz rahatlıkla mortgage alabildik. Çünkü
Ankara Anlaşmalar şu anda %5 olarak mı depozito tutarları var? Veyahut da İşçi Partisi'nin söylediği bir uzun zamandan beri beklenen %1 depozito konusu vardı. Bu gündeme geldi mi?
evet. Çoğu bankanın kısıtlamaları var.
Hı hı.
Ürün bazında kısıtlamaları var. Böyle bir ürün yok.
Hı hı.
%95 veren onlara bir ürün yok maalesef.
Evet.
Ya da %10 bazen bile veren ürünler olmuyor. Dedim ya, zaman zaman bankalar bu tip ürünleri çok kısa vadeli, kısa süreli ve kısa meblağlı olarak piyasaya sürüyor ve tekrar piyasadan geri alıyor.
Evet.
%95 olarak normalde bankaların çoğu maksimum olarak zaten 500 bin pound'a kadar %95 veriyor.
Hı hı.
Londra'nın içinde bazen bu mümkün değil.
Değil, evet.
Böyle bir ev almak ve de bazı müşterilerimizin çoğu işte 750, 800, belki 1 milyona kadar alabiliyor. 1 milyona kadar bir İngiliz bile, %95'te İngiliz pasaportlu bir insan bile Ya da indefinite leave to remain, süresiz oturumu olan bir insan bile %95 alamıyor.
Hı hı. Hı hı. Süresi
Yani bu yalnız Türklere özel bir şey değil ya da Ankara Anlaşmaları özel bir şey değil.
değil. Hı hı.
Bu yalnızca kriter ve bankaların veremediği kredi maalesef.
Veya benim uygun bir paketi ve uygun bir finans kuruluşuyla temas kurabiliyor olmam ile mi alakalı oluyor?
Kesinlikle. Çoğu müşterimizin bize söylediği şu: HSBC ile çalışıyorum. Hem Türkiye'de hem burada.
Hı hı. Evet.
İşte bazen HSBC'de de bir gelirim var, İngiltere'de de bir gelirim var. HSBC yalnızca bir banka. HSBC'nin verdiği ürünler şu anda 80 tane ürünü var, mortgage ürünü var HSBC'nin. Dediğim gibi piyasada 1500, 15 bine aşkın mortgage ürünü var.
Hı hı. Ürün var.
Bunların bence yaklaşık 250-300 tane ürünü Türklere, Ankara Anlaşması ile Londra olan Türklere hitap edebilen ürünler.
250-300 tanesi.
Aynen.
Yani ben İngiltere'de yaşayan bir Ankara Anlaşmalı Türk vatandaşıyım.
Evet.
Bana uygun olan 300 tane şu anda Londra'da veya İngiltere genelinde kullanabileceğim kredi türü var.
Tabii. Var. Tam olarak 300 mü, biraz yukarı biraz aşağı bilmiyorum ama bu civarda kesinlikle mortgage ürünü var.
Evet. Hı hı. Hı hı. Benim eğer finansal kaynaklarım doğruysa, düzenli olarak faturalarımı, yani Ankara Anlaşmalı olan yurttaşlarım için söylüyorum.
Evet.
Ben düzenli olarak faturalarımı kesmişsem, düzenli olarak vergileri ödemişsem, herhangi bir vergi borcum yok ise, efendime söyleyeyim, %5'lik ya da %10'luk depozitomu da AML check kapsamında yani takip edilebilir veya izi sürülebilir cinste banka hesabımda tutmuşum.
Onu kişiye özel diyelim. Kişiye özel diyelim depozitoyu bence.
Peki. Ama veya benim depozitom hazırında şu anda İngiltere'de bankamda hazır ise eğer size müracaat ettiğimde ben bir çıkış yolu bulabiliyorum. Veyahut da İngiltere'de şu anda kira ödeyeceğime ondan sonra ben çünkü İngiltere'de şu anda 3000 pound kira ödüyorum açık konuşmak gerekirse.
Wow.
Dolayısıyla hani ben şimdi bunu şeye çevirebilirim o zaman.
Evet.
Krediye çevirebilirim veya krediye çevirsem belki daha az şey ödeyeceğim. Masrafım olacak.
Şöyle, İngiltere'de eğer Ankara Anlaşmalıysanız, İngiltere'de kredi alacaksanız İngiltere'nin kriterlerine tabisiniz.
Hı hı. Evet.
Tabii ayrıcalık şu, süresiz oturumunuz yok henüz ve de belki de şu an itibariyle kredi notunuz henüz beklenen noktada değil.
Evet. Hı hı.
Bu nedenle zaten daha az üründen faydalanabiliyorsunuz.
O da çok merak edilen bir konu Bülent Bey. Bilmiyorum sizi çok fazla yoruyor muyum ama ben şimdi ev almaya niyetlendim.
Yo yo, problem değil. <laughs>
Ondan sonra ama 6 ay sonra ne bileyim veya bir yıl sonra kredi alacağım.
Evet.
Kendimi bir anda toparlamasam, bütün ödemelerimi şey yapsam veya bunun böyle bir yasal olarak bakın yani şey değil, yasa dışı herhangi bir kanun dışı değil, yasal olarak kendi gardımı nasıl alabilirim?
Şöyle, yani kredi notunuz çok önemli İngiltere'de. Eğer finansal hayatınızın aktif bir şekilde devam ettirmeyi planlıyorsanız kredi notunuz gerçekten iyi olmalı.
Hı hı. Hı hı. Mesela biz şunları duyuyoruz. Efendime söyleyeyim, biz İngiltere'de kredi kartı kullan, kredini kartını kredini şey harcamalarını yap ama kredini kartını da günü gününe ödersen kredi puanın yükselir. Veya bir kaç tane otomatik ödemen var ise eğer onları günü gününe otomatik ödemenden bankandan ödeniyorsa kredi notun yükselir gibi gibi gibi.
Evet.
Yani Sizin az önce söylediğiniz arkadaşını dinleme dediğiniz arkadaşlar bize bunları söylüyor.
Evet, doğru. Ben size bir örnek vereyim. Dubai'den İngiltere'ye bir firma aracılığıyla intercompany transfer dediğimiz bir transferle highly skilled visa, yani çok özel bir vize, özel bir vizeyle, çalışma vizesiyle İngiltere'ye gelen bir Türk pasaportlu müşterimize geldiği gün mortgage başvurusu yaptık.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Kredi notu sıfırdı. Hiçbir kredi notu yoktu. Gerçekten bu kişiye özel, nerede çalıştığı, ne kadar gelir kazandığı ve de dünya çapında ne kadar mal varlığı olduğu, bunların hepsini ölçerek aynı gün kredi başvurusu yapabilirsiniz. Mortgage gerçekten bir herkese tabi olan bir kriteri yok.
Hı hı.
Herkese özel kriterlerle hitap eden bir şey. Bu gibi durumlarda mortgage danışmanınıza kesinlikle beraber çalışın.
Hı hı.
Yol haritası sizin, o yol haritasında şaşmayın. Ve de tabii ben arkadaşınızı dinlemeyin derken şaka yaptım tamamen.
Hı hı. Evet.
Çoğu zaman insanlar tabii aynı pozisyonda, aynı durumda olabiliyorlar. Yalnızca arka planda olan değişkenler olabiliyor.
Hı hı.
Depozitonuzun nereden geldiği. Bazı insanlar Türkiye'de ev satıp belki depozitolarını orada tamamladılar.
Evet.
Bazı insanlar belki aile fertlerinden, Türkiye'den ya da İngiltere'den ya da başka bir ülkeden depozitolarını banka transferiyle tamamladılar.
Hı hı. Tamamladılar.
Bazıları da belki farklı farklı yerlerden. Tabii biz burada çok duyuyoruz. Araba satanları da, altın bozanları da çok duyuyoruz.
Evet. Evet.
Herkes için çok farklı kriterler mevcut.
Hı hı.
Ona göre de zaten İngiltere'de kriterleriniz ne kadar normalin dışına çıkarsa faiziniz de o kadar normalde yükseliyor ve de mortgage alma olasılığınız da o kadar fazla aşağı iniyor.
Yükseliyor.